O taraf o, o da olmayacak. On gün olmayacak.
Tarla kendi tarlasına götürmüyor zaten. Ahırın kapısını açıyor.
Bırakıyor. He, bırakıyor.
Sürüyor.
Sürüyorlar Yusuf. Allah Teala
Ya hoca uzatılıyor mu uzatılmıyor mu?
Uzatılmıyor. Bu, bu duruma göre mal sahipleri inelim diyorlar. Uzatılmıyor herhalde. Biz kararımızı alacağız.
E, tamam. O zaman tamam, olay bitmiştir. Karar da alındı, bitti. Ma- şeyde e, ekili alanın içinde hemen e, içinde bir mal görüldüğü zaman mal başına beş yüz lira ceza.
Tamam dediğim gibi. beş yüz lira ceza.
Peki bir, bir, bir şey söyleyeyim. Görüldüğü zaman diyorsun. Görülmediği zaman yerse ne olacak?
Ya illa bir kimse ya görür şikayet eder hepsinde.
Çare yoktur, yeter ki cezayı vurun, kararı yapın.
Ya bu kararı yapacağız. Kararı ben yazacağım. Yarın yazarım, imzalatırım heyetlerime da.
Herkes görür.
Ha birkaç kişiye de imzalatırım. Abi köyün büyüklerine de imzalatırım. Ondan sonra şey yapsınlar.
Korkuyorsa değil de çok tarla, çayır.
İnat etmeyek de şöyle bir, bir hafta on gün uzadak bunu şey etmeyek. Komşular da razı olsunlar.
Hiç kimse birbirine
Ya önce önce çobanı bulmak lazım, çobanı.
Ya hoca demin dedim ki sen gene aynı yani başkasının sözlerine şey yapıyorsun. Ya uzatacaksan uzat, kısaltacaksan kısalt.
Yusuf abi.
Yusuf'a sor, Ali'ye sor, benim yaptığım yok. Ben eneceğim, ille oturacaksa ben maaş değilim.
Ya sor demedim ki ben size. Sor demedim Yusuf abi. Ben dedim ki tamam ineceğiz, kararımızı alıyoruz. Mal başına beş yüz lira ceza.
Durma istemediler, o da dedi ineceğiz.
İneceğiz, ineceğiz dedim ben bir şey demedim.
Sayfayı inak diye.
Ya çayırlara mayırlara zaten girme şansı yoksa on beşine kadar durak yani. Yapacak bir şey yok yani. İlla ki girecek bu mal.
Ya bakılmıyor. Bakılsa haberine de bak.
Orada isim vermiyorlar da dur diyorlar, bir o desin. Diyorlar.
Yollarım
Ya şimdi şey, gidip de orada huzursuz olacak. Buraya ya bir bu verirsin çobana parayı yollarsın o birkaç günde burada.
Ya sırtlar ot dolu ya aşağı demir kapı dersi. Şey, ot her gün ot çıkıyor.
Abi sigarayla çekmez.
Durulacaksa diyecek ki durulacak. Alınacak, inecekse inecek. Köylüye sorarsan biri der ki inak. Mesela ben diyorum ki inak. O biri diyor ki durak. Biz karar vererek inileceğiz, inilecek, durulacaksa
Köyün menfaati hangi açıdan daha doğruysa ona o yönde karar alın.
Önce kendi çıkarlarını düşünüyor.
Yok yani biz karar vererek uymayan bakar kimi uymuyor.
Karşıdakinin çıkarını düşünmüyor. Risalet hocam.
Karar veremiyorsan fişek atarsın. Ya ineceksiniz ya duracaksınız.
Ya işte ayın beşinden sonra on gün.